Eğitim öğretim yılının başında okulların durumuna dair sizlerle görüş alışverişinde bulunmuş ve mevcut sorunlar, yazdan beri devam eden sorunları dile getirmiştik. Bu sorunların hani bir kısmı idarecilerin, milli eğitim çabalarıyla çözülmeye çalışıldı. İşte toplum yararına projeyle okullarda görevlendirilen temizlikçilerin önemli bir kısmı işbaşı yaptı, işbaşı yapmayanlar da var. Bunların sayıları yetersiz tabii. Kadrolu istihdamlı atama olmadığı için de bu sorun her yıl aynı şekilde tekrarlanarak devam ediyor. Yani okullarımızın bir kısmında hala hijyen sorunu var. Okullarımızın fiziki kapasitesine dair daha önce yaptığımız değerlendirmede olduğu gibi İmam Hatip okullarında okullaşma oranı yüksek ama öğrenci sayıları düşük. İlkokul, ortaokul ve liselerde, her tür lise için bunu söyleyebilirim. Meslek liselerinin bir kısmı işte İmam Hatip hariç. Okullaşma oranı düşük, mevcut kadrolar ise yüksek. İşte ben de bir öğretmenim ve girdiğim sınıflar 40 kişi civarında. Oysa hem biraz sonra da değineceğimiz yeni model olan Maarif modeli öngörülerinde sınıf mevcutlarının hani 20 küsür olması gerekiyor ki oradaki etkinlikler, oradaki iş ve işlemler yapılabilsin. Bu açıdan hani sınıf ortamları bu şeye uygun değil. Ayrıca hani Maarif modelinden bahsetmişken Maarif modeli ilkokullarda, ortaokullarda, liselerde geçen yıldan itibaren aynı anda uygulanmaya başlandı. Ha, pilot okulların seçilmemiş olması, uygulamanın geçen yıldan başlayarak şimdi ikinci yılı her bir kategoride devam ediyor olması sorunları da katlanarak getiriyor. Çünkü bir yandan öğrenciler seminerlere alınıp Maarif modeli anlatılmaya çalışırken bir yandan öğretmenler derse giriyor. Yine Mersin'de norm kadro fazlası, resen atamalar önemli bir problemken özellikle Mersin'in çeper okullarında oldukça fazla sayıda ücretli öğretmen çalışıyor. Daha yani Mersin gibi metropol illerin dışındaki illere baktığımızda bu sayı yüksek ve Türkiye genelinde yaklaşık 80 bin, 90 bin, 85-90 bin arası ücretli öğretmen çalışıyor. Bu arkadaşlar bizlerle aynı sınıflara giriyor, aynı işi yapıyor ama çok çok düşük, asgari ücretin altında çok çok düşük ücretler alıyorlar ve hiçbir güvenceleri yok. Eğitim Sen'in sayılarına göre 90 bin ücretlinin yanında sınıf mevcutlarının normale dönmesi ve diğer ihtiyaçlar da göz önüne alındığında oldukça fazla miktarda öğretmene, yani 100 küsür bini bulan öğretmen atamasına ihtiyaç var ve bunların bir an önce yapılması eğitim öğretimin ve bu ülkenin geleceği açısından son derece önemli. Mersin Depremden etkilenen birçok öğretmenin, birçok öğrencinin geldiği bir kentti. Yine Mersin'deki birçok okul sizin de takip ettiğiniz gibi birkaç yıldır deprem nedeniyle güçlendiriliyor, boşaltılıp yıkılıyor, yenileri yapılmaya çalışılıyor. Bu konuda da hala birleştirilmiş okul olgusu devam ediyor. Hala yıkılan, yapılmayan okullar var. Bunun içerisinde Atatürk Lisesi gibi çok köklü okullar var ve akıbetleri belli değil. Yine göçle dışarıdan gelen mülteci vatandaşlarımızın bir kısmının ülkelerine geri dönüşü nedeniyle Akdeniz merkezdeki bazı okulların da birleştirilmesi gibi bir durum söz konusu olabilecek ileride. Bu tür uygulamalarda hani biz yaptık oldu mantığıyla davranılmaması, eğitim emekçilerinin mağdur edilmemesi ve bu konuda işin taraflarını da sürece katan, birlikte çalışabileceğimiz ve sonuçları ortak akılla ortaya çıkaracağımız işleri yapmamız gerekiyor. Bu açıdan bu eğitim öğretim yılının bu ara küçük tatilinde, ara döneminde Mersin'de eğitim öğretimin manzarasına baktığımızda hem işte Milli Eğitim Müdürlüklerinden tutalım ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerindeki yer değişikliklere, kadrolaşma kaygısına, liyakatsızlığa baktığımızda, çünkü İl Milli Eğitim Müdürü yakın zamanda değişti. Yenişehir, Toros, Yenişehir, Mezitli Milli Eğitim Müdürlüklerinde değişiklikler söz konusu. Yani eğitim öğretim yılının ortasında bu çeşit değişiklikler gerçekten eğitim öğretimin sağlıklı bir şekilde devam etmesi açısından iyi değil. Bir de güven de vermiyor. Yine bunun dışında gerçekten son birkaç yıl başta olmak üzere liyakatsızlık, iş bilmezlik çok çok yoğun ve kadrolaşma çok çok yoğun. Özellikle sendikalı arkadaşlarımız üzerinde emekten, barıştan, demokrasiden yana mücadele veren, çağdaş, laik, bilimsel, demokratik ve ana dilinde bir eğitim savunan eğitim ve bilim emekçileri, öğretmenler, idareciler ve çalışanlar üzerinde bir baskı var. Ve bu liyakatsızlık, iş bilmezliğin yanında aynı zamanda tarafgirlikle de iş yapma, yandaş olmayanlarla farklı problemlerle sorun yaşatma, soruşturmalar açma gibi işlerle uğraşıyoruz. Bu bizim asli işimiz olan eğitim öğretimin sağlıklı yürüyememesine, öğretmenin okula severek gidip işini severek yapmasına önemli birer engel olarak karşımızda duruyor.